İçinde saklı olan tüm hayalleri gerçeğe dönüştürmeye hazır mısın? Bugünden itibaren hayatına bolluğu, sevgiyi, başarıyı ve sağlığı çekmek için bu kısa mesajı her sabah dinlemeye karar ver. İşte tam da bu kararın yaşamında büyük bir dönüşümün başlangıcı olacak. Çünkü sen farkına varsan da varmasan da evrene gönderdiğin mesajlarla geleceğini şekillendiriyorsun. Bu kaydı düzenli olarak dinlediğinde aşkın büyüsünü, bolluğun akışını, refahın yükselişini ve sağlıklı bir bedenin gücünü kendine doğru çektiğini fark edeceksin. Gün geçtikçe hak ettiğin güzellikler sana daha hızlı ve daha kalıcı bir şekilde ulaşacak. Sen hayatına başarıyı, mutluluğu ve içsel huzuru davet ettikçe evren de senin çağrına cevap verecek. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Bugün başarılı ve mutlu bir hayat inşa etmek için eşsiz bir fırsatın var. Gün boyunca potansiyelini en iyi şekilde kullanmanı, hedeflerine adım adım ilerlemeni ve elde ettiğin kazanımları içselleştirmeni sağlamak için buradayım. Bu mesajı dinlerken enerjinin yükseldiğini, zihninin berraklaştığını ve ruhunun huzurla dolduğunu hissedeceksin. Güne başlamadan önce, işine hazırlanırken, dışarı çıkmadan hemen önce ya da evden çalışıyorsan, çalışma sürecin boyunca bu kaydı dinleyebilirsin. Ev işleri yaparken, dinlenirken ya da sadece kendine zaman ayırırken de bu mesajı duymaya devam et. Unutma, hayatındaki değişimler attığın küçük ama kararlı adımlarla başlar. Sen her gün bu mesajı dinleyerek hayatında büyük bir değişim yaratıyorsun. Bugün mucizelerin sana doğru aktığını hisset. Hayatın renkleniyor, umutların güçleniyor, sevgi ve mutluluk zahmetsizce sana akıyor. Etrafındaki aşk enerjisini hisset, kalbini sonsuz sevgiye aç. Sen sevgiyi almaya ve vermeye hazırsın ve bil ki her geçen gün insan ilişkilerin daha derin, daha samimi ve daha dürüst hale geliyor. Maddi bolluk da aynı şekilde hayatına akıyor. Beklediğin ya da hiç beklemediğin yerlerden gelen maddi fırsatlar sana refahın, rahatlığın ve özgürlüğün kapılarını açıyor. Çünkü bolluk ve bereket doğuştan gelen en doğal hakkın. Sen bu muhteşem enerjiyi hayatının her alanına davet ediyorsun ve onun gelişini coşkuyla, şükranla karşılıyorsun. Başarı senin doğan gereğidir. Sahip olduğun özgüvenle hedeflerine emin adımlarla ilerliyorsun. Etrafına yaydığın pozitif enerji seni mutlulukla, sağlıkla, sevgiyle, huzurla ve bereketle çevreliyor. Zihnin, olumlu düşüncelerin mıknatısı gibi çalışıyor ve hayatında her şey senin için en doğru şekilde şekilleniyor. Bugün hayatın sana sunduğu güzellikleri hak ettiğini bilerek yaşa, kollarını aç ve bu güzellikleri sevgiyle kabul et. Şüpheleri ve korkuları serbest bırak. Çünkü evrenin sunduğu bolluğun önündeki tek engel senin izin vermemendir. Unutma, sen mucizelerin mıknatısısın.
Ve bugün hayatına çektiğin her şey senin en yüksek hayrına hizmet ediyor. Evren senin için çalışıyor. Tüm dinamiklerini, aşkı, sağlığı, neşeyi, bolluğu ve harika fırsatları hayatına çekmen için sıraya diziyor. Sen kendi gerçekliğini yaratıyorsun. Mutluluk ve başarıyla dolu bir hayat yaşamak senin en doğal hakkın ve sen bu gerçeği şimdi ve burada seçiyorsun. Bugün sana sunulan tüm fırsatların farkına var ve onları minnetle kabul et. Kalbin sevgiyi alıp vermeye tamamen açık. Etrafındaki bolluk enerjisini hisset ve bu muhteşem akış için şükret. Çünkü biliyorsun ki hayatın sana sundukları bununla sınırlı değil. Daha fazlası geliyor. Hem de en güzel haliyle. Karşılaştığın her zorluk seni daha da güçlendirmek için var. Her engel, büyümen ve başarıya bir adım daha yaklaşman için sana sunulmuş bir armağan. Bugün karşına çıkan her fırsatı değerlendirmeye, her güzelliği içtenlikle kucaklamaya hazır ol. Çünkü sen hayatını sevgiyle, bollukla ve başarıyla inşa eden güçlü bir ruhsun. Düşüncelerim benim kontrolümde. Zihnim hayatımı şekillendiren en güçlü araç ve ben bu gücü bilinçli bir şekilde kullanıyorum. Bugün pozitif olanı seçiyorum. Hayatın bana sunduğu güzelliklere odaklanıyor, her anı sevgiyle ve şükranla kucaklıyorum. Bugün refahın enerjisiyle uyumlanıyorum. Bolluk, bereket ve huzur bana doğru akıyor ve ben bu akışı sevgiyle kabul ediyorum. Bedenim bana emanet edilen en değerli armağan. Ona hak ettiği değeri veriyor, sevgiyle ve özenle yaklaşıyorum. Her sağlıklı seçimim bedenime duyduğum saygının bir yansıması ve ben bu bedenin gerçek sahibine bir ibadet niyetiyle onu en iyi şekilde koruyorum. Ben pozitif enerjinin, sevginin ve yüksek frekansın bir mıknatısıyım. Bana ilham veren, beni destekleyen, modumu yükselten sevgi dolu insanları hayatıma çekiyorum. Onlarla birlikte hayatın güzelliklerini paylaşmanın tadını çıkarıyorum. Başarı, aşk ve ilerleme benim doğamda var. Hayatın akışı içerisinde bunların benimle olduğunu biliyorum. Bugün başarıyla bütünleşiyor, aşkı içimde hissediyor, ilerlemenin heyecanını yaşıyorum. Çünkü ben hayatı her yönüyle kucaklayan, güzellikleri hak eden biriyim. Şimdi kendini hayatının en güzel gününe hazırlamanın zamanı geldi. Sevgiyi, aşkı, bolluğu, zenginliği, başarıyı ve mutluluğu hayatında daha da büyütmek için her sabah bu mesajı dinlediğinde enerjinin nasıl yükseldiğini fark edeceksin. Çünkü sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ve bil ki sana en içten dileklerimle harika bir gün geçirmen için dualar ediyorum. Senin ışığın, senin varlığın bu dünyaya değer katıyor. Bunu asla unutma. Bizimle bu güzel yolculukta olduğun için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Çünkü sen değerlisin. İyi ki varsın.